Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. 24 Ağustos 2022 günlerden çarşamba. Arkadaşlar bir montajın sonundan selamlar. Montajımız bitti arkadaşlar. Darbeli makinamızda petek temizliği yapıyoruz. Pislikleri görüyorsunuz arkadaşlar. Neden ısınmıyorum? Evim neden ısınmıyor? Doğalgaz faturam niye fazla geliyor? İşte komşum ısınıyor, benimki niye ısınmıyor? Peteklerin üstü sıcak, altı niye soğuk? Bu gibi şikayetlerinizde arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle peteklerinizi darbeli makineyle temizletmelisiniz. Peteklerinizi banyoya götürüp de böyle suyla yıkamak, temizlemek değil arkadaşlar. Şu an 4 bar, 5 bar darbeli makineyle kompresörlü hava ve suyla karışık arkadaşlar makine ile temizlenmeli. Şu an görüyorsunuz pisliği tortu tortu gidiyor arkadaşlar. Bu pislikler kombimizin filtresini tıkadığında kombimiz devir daim yapamıyor. Peteklerin üstü ısınıyor, altı ısınmıyor. Bu da ne demek oluyor? Isınmıyorum diye 20'de 30'da ısınacağın yerde kombi 50-60'ı alıyorsun. Bu da iki kat fatura geliyor. Hatta petekleriniz yine ısınmaz o zaman. Kesinlikle ve kesinlikle diyorum ki peteklerinizi darbeli makineyle şiddetle tavsiye ediyorum. Temizletmelisiniz. Yeni kombi taktırsanız veya taktırmasanız bile arkadaşlar iyi ısınmanın formülü peteklerinizi temizletmek. Yani az fatura ödemenin formülü peteklerinizi temizletmek. Şöyle buraya Duatek kombi taktık. Birazdan işimiz bitince onu da çekeceğim. Şu an tersten bak, çift yönlü makineyle, darbeli makineyle arkadaşlar. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje, petek temizliği gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz arkadaşlar. Burası Dikmen İlker arkadaşlar. Ankara ili sınırları içerisinde. Dediğim gibi kombi işi, tesisat işi bizim işimiz, iddia ediyoruz arkadaşlar. Kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Şu an makinamız arkadaşlar görüyorsunuz temizliyor. Çok aşırı pis. Anlatılmaz derecede müşterimizin tesisatı gerçekten pismiş. Bu kış gerçekten çok fark edecek. Hem yakıt olarak hem de ısınma olarak. Herkese iyi günler diliyorum.